Arkadaşlar yeni playlistimize hepiniz hoş geldiniz. B M X bisikletlerle bakalım neler yapacağız. Vallahi üç iki bir diyoruz, başlayacağız. Acaba oğlum bu parkur güzel lan.
Ama, ama ileriden sağdan çok göremiyorum.
Kanka vallahi bildiğin şey saçma sapan bisiklet. Lan takla attık lan. Kanka bir deniyorum hemen. Yo yo yo. Canı kesinlikle olmaz.
Allah kahretmesin.
Niye?
Lan! Lan oğlum buraya da düşmezsin be kardeşim be.
Ama siz buraya nasıl geçiyorsunuz ya?
Kanka vallahi geçemedik ki oradan bir. Ben bu arada bir matkap olmuş olabilir. Bayağı gidiyordu şu an etraf.
<clears throat>
Lan beni itiyorlar lan. Oğlum burası soğuk lan Ali. Lan beni itiyorlar. A- alıyorlar, alıyorlar.
Alıyorlar alıyorlar.
Lan bas, lan bas geldi adam. Lan bas, adam vuruyor. Dön hemen, dön hemen. Heh. Lan bu psikopat, lan psikopat arkamızda. Lan Allah seni ne yapmasın, biz yapamadık.
O dedim bana bir şey yok.
Ya abi böyle bir şey yok ya. Dön, dön. Lan oğlum zıplasana gerizekalı.
Başardın kanka, helal olsun.
Vallahi sonunda geçebildik.
Oğlum nasıl yaptın?
Vallahi bitirdim. Ne?
<laughs>
Allah çarpsın görme. Korkuyoruz ya, her yerde zıplıyoruz ya. Nasıl geçiyorsun lan beni? Bak bu yarış güzel oldu bak. Birazcık uzun sürdü. Arkadaşlar paraşüt yarışı için sizlerden özür dilerim. <laughs>
<laughs>
Lan bir şey soracağım. Orayı görmedim.
Evet yanlış yere zıpladın. Kanka görmedi daha iyi, iyi ki görmemişsin. İyi ki görmemişsin. Alakasız yer. Biz oradan nasıl hız alacağız oğlum? İmkansız.
Oradan bir yapmamız lazım.
Sana yemin ederim imkansız kanka, ne yapacağız? Var mı?
Oğlum
O, o nasıl bir şey? La oğlum buraya böyle bir yavaş bisiklet koyup da anasını sikeyim. Böyle bir parkur koyulur mu? Siz mal mısınız?
Lan oğlum nasıl bir saçmalık ya. Vallahi billahi böyle bir saçmalık olamaz. Bisiklet. Ulan yemin ederim beş yaşındaki çocuk bu bisikletten daha hızlı gidiyordur ha. Aptal mısınız oğlum? Biraz güçlü yapın lan.
Evet.
Çok kötü bisiklet. Yo bisiklet nefret ettim vallahi. Ulan bisiklet çok yavaş. Biraz sana bisiklet gibi yapman lazım.
Kankam size bir tane bir şey öğreteceğim de bir dakika sonra öğreteceğim ama.
Efendim kanka.
Önce yarışı bir kazanırım ondan sonra.
Merak ettim vallahi.
Dur senin geçeyim kankam sonra söyleyeceğim.
Barış'ın hiçbir şey değil. Oha Barış bayağı hızlan lan.
Barış uçuyor şu an.
Düşünsene W böyle arada basın.
Vallahi o ne? Evet bisiklet hızlı kullanılıyormuş abi.
Kanka kablosu tuşuna bas.
Ya şaka mı ya? Bisiklet hızlı kullan. Ben de diyorum ki bisiklet normalde böyle gitmez. O park parkuru da boşuna koymaz arkadaşlar. Güzel bir bilgi öğrendik Barış'tan. Teşekkür ediyoruz. Kendilerine çok iyi baksınlar. Bir sonraki bölümde inşallah daha güzel bir şekilde oynarız. Playlistimize veda ediyoruz. Bakalım sevinç gösterisinde nasıl bir hareketler var. Evet şu anda e, Krav Maga yapılıyor.
O iş.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın.